Ben hallederim abi. Selamünaleyküm.
Selam. Aleykümselam. Nereden gelirsin?
Numan'a geldik. Eyvallah. Buyur abi.
Selamun aleyküm. Aslanım, belli ki selamımız ağır geldi. Cevap alamadık.
Bunlar senin dilinden anlamazlar abi. Bunları anladığı dilden konuşacaksın.
Konuş. Hele bir konuş. Senin diline de bakalım. Anlaşabiliyor muyuz bakalım sen hangi dilden konuşuyorsun?
Ben Ali Rıza Altay. Seninle sadece bir kere konuşacağım. Eğer dediklerimi yaparsan canını yakmayacağım.
Çok merak ettim. Ne istiyorsun benden?
Mahalleme gelip yaptığın şerefsizlik için kapı kapı özür dileyeceksin. Mahalle meydanında elimi öpeceksin. Ben de senin canını bağışlayacağım.
Hiç güleceğim yok. İyi oldu ha, iyi oldu geldiğiniz. Biraz daha konuşun. Beraber burada eğlencenin dibine vuralım. Ne dersin? Ha?
Ben diyeceğimi dedim. Kendine iyi bak. Yediğine, içtiğine, gezdiğine dikkat et. Sana bir şey olmasın. Hesabım biraz ağır olacak.
Aslanım. Ya ben bir şey anlamadım. Biz buraya adamla hesaplaşmaya geldik. Sen mevzuyu yavaştan geçtin.
Şehmuz'un mallarına bunlar çökmüş. Kimle yaptıklarını öğrenmem lazım. Zaten tahmin ettiğim kişi ise Numan şu an telefona sarılmış geldiğimi haber veriyordur sahibine. Hadi gidelim.
Evet.
Ha.
Burak, geldi senin artist. Yaptı artistliğini gitti.
Yapar o, yapar. Sen merak etme, o hep öyledir. Ben şimdi mala müşteri buldum. Onun yanına gidiyorum. Sen hazırlığını yap. Benden haber bekle.
Tamam tamam, problem yok. Sen yap yapacağını. Yeşille doldur bütün vücudumuzu, yeşille Burak.
Kapat la.
Tamam Fatih, gözünüzü dört açın.
Abi Burak Ersoylu var işte işin arkasında. Sen niye uğraşıyorsun ki?
Burak'ı dağıttık. Düştüğü hali hep beraber gördük. Şimdi sıra Fuat'ta. Bu işin arkasında oğlunun olduğunu ispatlayabilirsem onu o koltuğa gömerler.
Doktor hanım geliyor aslan. Ne oldu hayırdır? Gördüğüne sevinmemiş gibisin.
O iş biraz karışık abi.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar doktor hanım, hoş geldiniz.
Hoş buldum.
Ya kusura bakmayın. Bugün benim başım çok kalabalıktı. Hayırlı olsun demeye gelemedim. İnşallah başka bir sefer.
Vallahi hastalanırsan elimden biraz zor kurtulursun Hasan abi. O yüzden en kısa zamanda bekliyorum.
Aman aman doktor hanım. Şu hayatta iki şeyden korkarım. Birisi hakimler, öbürü de hekimler. Siz artık ne derseniz eyvallah.
Baktım sen bana yemek ısmarlamıyorsun. Ben de size yemek getireyim dedim. Yer miyiz?
Vallahi Allah gönlünüze göre versin. Biz de Ferit'le ne yesek diye düşünüyorduk.
E hadi o zaman.
Eyvallah. Hadi müsaadenizle biz şunları arkada halledelim, buyurun, sağ olun.
Tamam abi.
Sen gerçekten nasıl bir adamsın? Bütün gece boya mı yaptın?
Ben öğrenciyken bütün harçlığımı ondan çıkardım zaten. Alışkınım boya yapmaya.
Dün gece İstanbul'un en güçlü adamları senin onuruna davet veriyor. Sen oradan çıkıp beni mutlu etmek için boya yapıyorsun. Ama bunu söylemeye mi çekiniyorsun?
Ben sana verdiğim değeri yaparak gösterdim zaten. Bunu konuşmanın ne önemi var?
Kadınlar bazen kendileri için yapılan fedakarlıkları duymaktan da hoşlanırlar Ali Rıza. Senin canın bir şeye mi sıkkın?
Yo.
Ben biliyorum canının neye sıkıldığını. Babam yüzünden. Kendini suçluyorsun. Hiç inkar etme. Sen biraz eski kafalısın. Babamın arkasından kendini iş çeviriyormuş gibi hissettiğini biliyorum.
Babanın ilişkimizi onaylamasını isterim elbette.
Kimsenin onayına ihtiyacımız yok Ali Rıza. Sonuçta yetişkin insanlarız. Ama içimizin rahat etmesi için ben bu gece bu konuyu babamla konuşacağım.
Biraz daha beklesen olmaz mı Halide?
Neden? Yani bunu en kısa sürede çözmemiz daha iyi olmaz mı?
Babanla tek konuşmanı istemiyorum. İstiyorum ki beraber çıkalım karşısına, beraber söyleyelim. Ama biraz daha zamana ihtiyacım var.
Endişeni anlıyorum. Babam biraz zor insandır. Ama sevgiye karşı da hürmeti vardır.
Tek zorluk baban değil Halide. Başka zorluklar da var. Ben seninle geçireceğim bir saniye için bile her türlü zorluğa göğüs gererim Halide. Benim endişem o zorluklarla senin karşılaşman.